Merhaba çocuklar. Bugün size üslü nicelikler ve tam sayı problemleri ile ilgili örnek sorular çözeceğim.
3.
Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Yukarıdaki bilgilere göre K, L, M, N sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? K eşittir eksi 17 üzeri 0. Bütün sayıların normalde sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Ancak negatif sayılarda parantez varsa 1'e eşittir, parantez yoksa eksi 1'e eşittir. Burada negatif sayı parantezde olmadığı için o zaman biz önce buranın cevabını buluyoruz. 1 ve sonra eksi işareti olduğu için eksi 1. Yani k eksi 1'e eşittir. L eşittir eksi 5 üzeri 2. Negatif sayıların parantezli halinde çift kuvveti varsa sonuç artıdır. Biz bunu şöyle anlayacağız. Eksi 5 çarpı eksi 5. 2 eksinin çarpımı artı, 2 5'in çarpımı 25. O zaman bunun cevabı artı 25 olacak. Dikkat ettiyseniz bundan farklı çünkü burada parantez yok. Gene çift kuvvet var. Fakat burada cevap artı çıkmayacak. Bu tür durumlarda şunu anlıyoruz. Önce şuranın değerini buluyoruz. 36, sonra işaretini ekliyoruz. Eksi 36. M eksi 36'ya eşit. N eşittir 0 üzeri 17. Biliyoruz ki 0'ın bütün kuvvetleri 0 eşittir. O zaman 0 üzeri 17 de 0'a eşittir. Şimdi bizde bunların sıralanmasını istiyor. Burada en büyük olan L'dir. Sonra N'dir. Çünkü pozitif sayılar negatif sayılardan büyüktür. 0 da negatiflerden büyüktür. Negatif sayılar da 0'a yakın olan daha büyüktür. O zaman eksi 1 olan K M'den daha büyüktür. O zaman bizim aramış olduğumuz cevap C şıkkıdır.
3.
Evet, ikinci sorudayız. A eşittir eksi 5'e, B eşittir 3'e, C eşittir eksi 8, D eşittir 2 için A üzeri B artı C üzeri D işleminin sonucu kaçtır? Harflere sayısal değerler verilip daha sonra bunların üslü ifadesi isteniyorsa bu harfleri parantezle anlayacaktık. Yani A üzeri B ifadesini eksi 5'in 3. kuvveti. Tabi negatif sayıların tek kuvveti varsa sonuç negatiftir. O da 125'e eşittir. C üzeri D eksi 8 üzeri 2 olarak anlayacağız. Negatif sayıların çift kuvveti varsa sonuç artı çıkacak. Bu artı 64'e eşittir. Peki bizden istediği işlem 125 artı artı 64. Peki sonuç nedir?
Artı ile eksinin toplamında işaretsiz düşündüğümde 125 daha büyüktür. O zaman 125'in işareti eksi 125'ten de 64'ü çıkartırsam cevap 61 olacak. Cevap eksi 61 yani B şıkkıdır.
3.
Evet, üçüncü sorudayız. Sorumuzu şuraya alalım. Eksi 7 üzeri 2 eksi 3 çarpı parantez eksi 5 üzeri tabi 2'miz içeride parantez artı 2 çarpı eksi 3 üzeri 2 parantez. Şimdi negatif sayının çift kuvveti var ve parantezin kuvvet parantezin dışında olduğu için 49 eksi 3. Şimdi eksi sayının ikinci kuvveti var ama kuvvet parantezin içinde olduğu için hiçbir önemi yoktur. Burası eksi 25'e eşittir. Artı 2 çarpı eksi sayının çift kuvveti var. Kuvvet parantezin dışında olduğu için burası artı 9'dur. Peki 49 eksi 3 çarpı eksi 25 artı 18. Parantezin içi yani şurasının karşılığı eksi 7'dir. O zaman bu da 49 çarpı eksi eksi 21'dir. Tam sayılarda çıkarmada işlemin toplamaya çeviriyorduk. Bu ikisi artıya, bu da artıya dönüşüyordu. 49'un işareti artı olduğu için yazılmaz. 2 artının toplamı da artı olacaktı. 49 ile 21'i toplarsam sonuç 70 eder. Aramış olduğum cevap C şıkkıdır.
3.
Evet, şimdi geldik tam sayı problemleri sorularına. 30 soruluk bir sınavda her doğru cevap için 5 puan verilmekte, her yanlış cevap için 3 puan silinmektedir. Bu sınavda 17 soruya doğru cevap verip geriye kalan soruları yanlış cevaplayan bir öğrenci kaç puan almıştır? Şimdi 30 soruluk bir sınavdan 17 tanesine doğru cevap vermişse o zaman 13 tanesine yanlış cevap vermiştir. Peki 17 doğru cevabın karşılığında kaç puan alacağız? Her doğru cevap için 15 puan alacağımız için o zaman 85 puan alacağız. Aldığımız puanları artıyla gösterebiliriz. Peki 13 soru için yanlış cevabımız için her soru için 3 puan gideceği için 13 çarpı 3'ten de 39 puanımız gidecek. Yani eksi 39 diyebiliriz. O zaman bizden ne istiyor? Artı 85 artı eksi 39'u istiyor. Zıt işaret iki sayı toplarken büyük sayının işaretine bakıyorduk. 85 daha büyük sayı olduğu için cevap artı olacak. 85'ten de 39'u çıkartırsam cevabım 46 olacak. Yani aramış olduğum cevap A şıkkı olan 46'dır.
3.
Evet. Geldik 5. sorumuza. Mikrodalga fırın yiyecekleri kısa sürede ısıtmak için mikrodalgaları yani radyo dalgalarını kullanan bir fırın çeşididir. Sıcaklığı sıfırın altında 4 derece olan bir yiyecek ısıtmak için bir mikrodalga fırına koyuluyor ve sıcaklığı her dakikada 3 derece artıyor. Buna göre 10 dakika mikrodalga fırında kalan bu yiyeceğin sıcaklığı kaç derece olur? Şimdi ilk sıcaklık sıfırın altında 4 dediği için eksi 4 derece olacak. Ve 1 dakikada 3 derece artacaksa 10 dakikada kaç derece, 10 dakikada kaç derece artar? O zaman x eşittir 3 çarpı 10'dan 30 derece artacak bunun sıcaklığı. Peki ilk sıcaklığımız kaçtı? Eksi 4'tü. Tabi buna ilave edeceğiz. Artma olduğu için artı olacak. Artı 30 derece. Peki zıt işaretli iki sayıyı toplarken büyük sayılar işaretsiz gördüğümüzde 30 mu daha büyük, 4 mü daha büyük? 30 daha büyük. O zaman cevap 30'un işareti. Daha sonra 30'dan da 4'ü çıkartıyorum. 26. Demek ki bu yiyeceği fırından çıkartmış olduğumuzda sıcaklığı 26 derece olacaktır. Yani aramış olduğumuz cevap A şıkkıdır. Evet. Geldik 6. sorumuza. Selçuk Manav'dan 3 kilogram elma, 2 kilogram armut ve 2 kilogram muz alıyor ve manava 50 TL veriyor. Elmanın kilosu 2 TL, armudun kilosu 3 TL, muzun kilosu 7 TL olduğuna göre Selçuk manavdan kaç lira para üstü almalıdır? Şimdi elmadan kaç kilo alıyor? 3 kilogram alıyor. Armuttan kaç kilogram alıyor? 2 kilogram alıyor. Muzdan kaç kilogram alıyor? 2 kilogram alıyor. Peki elmanın fiyatı kaç lira? 2 TL. O zaman 3 kilo elmaya ödeyeceğim para 6 TL'dir. Armudun kilosu 3 TL olduğu için ona da ödeyeceğim para 6 TL'dir. Peki muzun kilosu kaç para? 7 TL. O zaman muza da ödeyeceğim para 14 TL'dir. Peki hepsine toplam olarak ödeyeceğim para ne kadardır? Bunların toplamı olan 26 TL'dir. Peki Selçuk Manav'a kaç lira para vermişti? 50 lira para vermişti. O zaman 50 eksi 26. O zaman Selçuk Manav'dan para üstü olarak 24 TL alması gerekiyor. O zaman aramış olduğumuz sorun cevabımız B şıkkıdır.
Evet, geldik 7. soruya. Bir fırında denetleme yapan belediye ekipleri tanesi 300 gram olması gereken 10 ekmeği tartıyor ve ekmeğin ağırlığı ile olması gereken ağırlık arasındaki farkı bir etikete yazıp ekmeğin üzerine yapıştırıyor. Şekilde görüldüğü gibi ekmeklerde fazla ve eksikler var. Buna göre kontrol edilen 10 tane ekmeğin toplam ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi önce 10 ekmeğimizin normal şartlarda olması gereken ağırlığını bulalım. Her ekmeğim 300 gram olacaktı. 10 ekmek olduğu için 3000 gram olması gerekiyor. Şimdi bazıları fazla, bazıları eksik çıkmış. Birkaç yolla yapabiliriz. Peş peşe toplama işlemiyle devam edebiliriz. Veya önce artıları toplarız, sonra eksileri toplarız, sonra onları birbiriyle toplarız. Bence şöyle yapalım. Önce artıları toplayalım. Artı 30, artı 10, artı 15, artı 5, artı 5, 30, 40, 55, 60, 65. Fazlalık olarak 65. Peki bir de eksileri toplayalım. Eksi 10, eksi 20, eksi 15, eksi 20, eksi 10. 20, 30, 45, 65 ve 75. O zaman 75 gram da eksik. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ekmekte fazla vardı. 5 ekmekte eksik vardı. O zaman artı 65 artı eksi 75. O zaman toplam 10 ekmekte zıt işaretli olduğu için bu 75 büyük olduğu için sonuç eksi olacak. 75'ten de 65'i çıkartırsam 10. Demek ki 10 ekmekte 10 gramlık bir eksik var. Toplam olması gereken ağırlık 3000 gramdı. 3000 gramdan da 10'u çıkartırsam olması gereken toplam sonuç 2990 gram olması gerekiyor. O zaman sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Evet, geldik son sorumuza. Bir mağaza yılın ilk 5 ayında her ay 300 TL zarar. Sonraki 4 ayda her ay 750 TL kar. Son 3 ayda ise her ay 100 TL zarar etmektedir. Buna göre bir yıl sonunda bu mağazanın kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 5 ayda 300 TL zarar ettiyse o zaman eksi 1500 TL. Buradaki eksi sadece zarar olduğunu göstermek için. 4 çarpı 750 Eşittir 3000 TL kar. Eğer şu karışıyorsa şuna artı yapıp zarar yazayım. Şuna da kar yazayım. Bunu zarar yazdığım için eksi 1500 ile göstereyim. Bunu da kar yazdığım için artı 3000 ile göstereyim. Sonraki 3A her ay 100 TL zarar ettiğine göre 300 diyeyim. Bu da zarar diyeyim. Eksi 300. Yani artı 3000 eksi 1500 eksi 300. O zaman şurası artı 1500. Burası eksi 300. Burası da artı 1200 TL'dir. Artı çıktığı için o zaman ben kar elde etmiş oluyorum. O zaman sorumun aramış olduğum cevabı D şıkkıdır. Evet, bugünlük bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.